Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yüklem geçişsiz bir fiildir? Toplayamazsınız yüklem. Toplayamayacak olan kim? Siz. Siz neyi toplayamazsınız? Kümesteki yumurtaları. Nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Kazandırır yüklem. Kazandıran ne? Hayat, özne. Hayat ne kazandırır? Tecrübe. Nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Baktım yüklem. Bakan kim? Ben. Ben neyi baktım, kimi baktım, ne baktım sorularına cevap alamıyoruz. Bundan dolayı geçişsiz bir fiildir. Sürtmeye başladım yüklem. Sürtmeye başlayan kim? Ben. Ben neyi sürtmeye başladım? Bıçağı. Nesne alabilmiştir. Nesne alabildiği için geçişlidir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesne yüklem ilişkisi yönünden farklıdır? Şirketin hizmetli görevlisi her gün çiçeğimi suluyor. Suluyor yüklem. Sulayan kim? Şirketin hizmetli görevlisi. Neyi suluyor? Çiçeğimi. Nesne alabilmiştir. Dolayısıyla geçişli bir fiildir. Herkesin benim gibi düşünmesine çok sevindim. Sevindim yüklem. Sevinen kim? Ben. Ben neyi sevindim? Kimi sevindim ve ben ne sevindim gibi sorular sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsiz bir fiildir. Akşamın bir vakti elektrikler gidince çocuklar korktu. Korktu yüklem. Korkan kim? Çocuklar. Çocuklar neyi korktu? Kimi korktu? Ne korktu? Sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsiz fiildir. Nazlı'nın doğum gününe işim çıktığı için gidemedim. Gidemedim yüklem. Gidemeyen kim? Ben. Ben neyi gidemedim? Kimi gidemedim? Ne gidemedim sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsiz bir fiildir. Diğerlerinden farklı olan A seçeneğindeki fiildir, geçişlidir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu cümleyle nesne yüklem ilişkisine göre özdeş olan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Babam her sabah dışarıya giderken bir kere ahıra uğrar. Uğrar yüklem, uğrayan kim? Babam, özne. Babam neyi uğrar, kimi uğrar, ne uğrar sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsiz bir fiildir. Bahçemizdeki kıpkırmızı kirazları hep birlikte topladık. Topladık yüklem. Toplayan kim? Biz. Biz neyi topladık? Bahçemizdeki kıpkırmızı kirazları. Nesne alabildiği için geçişlidir.
Son zamanlarda çocuk edebiyatının yeniden filizlendiği söylenebilir. Söylenebilir yüklem. Söylenebilen ne? Çocuk edebiyatının yeniden filizlendiği. Çocuk edebiyatının yeniden filizlendiği neyi söylenebilir, kimi söylenebilir, ne söylenebilir sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsiz bir fiildir. Okullar kapandıktan sonra ailesiyle geziye çıkacağı günü iple çekiyordu. İple çekiyordu yüklem. İple çeken kim? O. O neyi iple çekiyordu? Ailesiyle geziye çıkacağı günü iple çekiyordu. Nesne alabildiği için geçişlidir. Ünlü yazarın öykülerini büyük bir zevkle okudum. Okudum yüklem. Okuyan kim? Ben. Ben neyi okudum? Ünlü yazarın öykülerini nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Verilen cümle ile özdeş olan B seçeneğindeki cümledir. Geçişsizdir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişli fiildir? Söylüyordu. Yüklem. Söyleyen kim? O. O ne söylüyordu? Bu izlenimlerin bulunduğunu söylüyordu. Nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Çıkarız yüklem. Çıkan kim? Biz. Biz neyi çıkarız, kimi çıkarız, ne çıkarız sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsiz bir fiildir. Doğadan esinlenmemiş bir eserin güzelliğinden söz edilemez. Söz edilemez yüklem. Neyi söz edilemez, kimi söz edilemez, ne söz edilemez sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsiz bir fiildir. Toplandı yüklem. Toplanan ne? Odanın orta yerindeki sofra. Odanın orta yerindeki sofra neyi toplandı, kimi toplandı, ne toplandı sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsiz bir fiildir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde işten etkilenen öge yani nesne bellidir? Hayal ederiz yüklem. Hayal eden kim? Biz. Biz neyi hayal ederiz? Yaptığımız şeyi özgürce seçtiğimizi ve yaşamlarımız üzerinde kontrole sahip olduğumuzu hayal ederiz. İşten etkilenen öge yani nesne bellidir. Tercih edilir yüklem. Tercih edilen ne? Tarla yerine bahçe tarımı. Tarla yerine bahçe tarımı neyi tercih edilir, kimi tercih edilir, ne tercih edilir sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Yani nesne belli değildir. Geliştirilmiştir yüklem. Geliştirilen ne? Sulama olanakları. Sulama olanakları neyi geliştirilmiştir, kimi geliştirilmiştir, ne geliştirilmiştir sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. İşten etkilenen öge yani nesne belli değildir. Bilinmiyordu yüklem. Bilinmeyen ne? Türk halıları. Türk halıları neyi bilinmiyordu, kimi bilinmiyordu, ne bilinmiyordu sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla işten etkilenen öge yani nesne belli değildir. Bir numaralı cümlede işten etkilenen öge bellidir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçişli bir fiil kullanılmamıştır? Okumalıyız yüklem. Okuyacak olan kim? Biz. Biz neyi okumalıyız? Cümlede yer almamış olmasına rağmen buraya kitap, dergi, gazete ve benzeri bir ifade ekleyebiliriz. Dolayısıyla yüklem nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Gördük yüklem. Gören kim? Biz. Biz neyi gördük? Kitaplığın devrildiğini gördük. Nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Döndü yüklem. Dönen kim? Uzun süredir balık yakalayamayan ihtiyar adam. İhtiyar adam neyi döndü, kimi döndü, ne döndü sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsiz bir fiildir. Ayırır yüklem. Ayıran ne? Toroslar. Toroslar neyi ayırır? Çukurova'nın bereketli topraklarını ayırır. Nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu dizelerde yer alan fiillerden kaç tanesi geçişlidir? Yoldaşı olur şimdi ırmaklar. Yoldaş olur. Yüklem. Yoldaşı olan ne? Irmaklar. Irmaklar neyi yoldaşı olur? Kimi yoldaşı olur? Ne yoldaşı olur? Sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Geçişsizdir. Ovaları doldurur gümüş ışıklar. Doldurur yüklem. Dolduran ne? Gümüş ışıklar. Gümüş ışıklar neyi doldurur? Ovaları. Nesne alabildiği için geçişlidir. Bir ses yükselir pınarlardan. Yükselir. Yüklem, yükselen ne? Bir ses. Bir ses neyi yükselir, kimi yükselir, ne yükselir sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Geçişsizdir. Kardeş ayırma bizi koynundan. Ayırma yüklem. Ayırmayacak olan kim? Kardeş. Kime ayırma? Bizi. Nesne alabildiği için geçişlidir. Bu dizelerde yer alan fiillerden iki tanesi geçişlidir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış fiillerden hangisi geçişlidir? Çalınan ne? Trampet. Trampet neyi çalındı, kimi çalındı, ne çalındı sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Geçişsizdir. Fırlayan kim? Herkes. Herkes neyi fırladı, kimi fırladı, ne fırladı sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Geçişsizdir. Koşan kim? Herkes. Herkes neyi koştu, kimi koştu, ne koştu sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Geçişsizdir. Haykıran kim? Tellal. Tellal neyi haykırdı? Cümlelerini nesne alabildiği için geçişlidir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangilerinde yüklem geçişsiz fiil değildir? Döküyor yüklem. Döken kim? Babaannesi. Neyi döküyor? Haşlanmış kuzu eti ve onun suyunu döküyor. Nesne alabildiği için geçişlidir.
Ece ise hala aynı hızda bir ilerleyip bir duraksayan kımıltıyla bakıyor. Bakıyor yüklem. Bakan kim? Ece. Ece neyi bakıyor? Kimi bakıyor? Ne bakıyor sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Geçişsiz bir fiildir. Kaşığı daldırıp ağzına götürüyor. Götürüyor yüklem. Götüren kim? Ece. Neyi götürüyor? Kaşığı. Nesne alabildiği için geçişlidir. Babaannesi isteksizce ve yorgun halde elbisesinin kollarını çemreyip kısa bir öksürükten sonra yemeye başlıyor. Başlayan kim? Babaannesi. Babaannesi neyi başlıyor, kimi başlıyor, ne başlıyor sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Geçişsiz bir fiildir. 1 ve 3 numaralı cümleler geçişsiz fiil değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu tabloda cümlelerin nesnesine göre çatı özellikleri ile ilgili işaretleme yapılmıştır. Buna göre hangi cümlede yanlışlık yapılmıştır? Göstermedi yüklem. Göstermeyen kim? O. O neyi göstermedi? Aldığı hediyeyi. Nesne alabildiği için geçişlidir. Doğru işaretlenmiştir. En kısa zamanda sevgiyi bulasın canım arkadaşım. Bulasın yüklem. Bulacak olan kim? Sen. Neyi bulasın? Sevgiyi. Nesne alabildiği için geçişlidir. Ancak yanlış işaretlenmiştir. Kazağının kolu çiviye takılınca kazak söküldü. Söküldü yüklem. Sökülen ne? Kazak. Kazak neyi söküldü, kimi söküldü, ne söküldü sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Geçişsizdir. Doğru işaretlenmiştir. Elinin altındaki çırağı senelerce yetiştirdi. Yetiştirdi yüklem. Yetiştiren kim? O. O kimi yetiştirdi? Elinin altındaki çırağı nesne alabildiği için geçişlidir. Doğru işaretlenmiştir. 2 numaralı cümlede yanlışlık yapılmıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde hem geçişli hem geçişsiz fiil kullanılmıştır? O her zaman yemeği bitirir. Bitiren kim? O. Neyi bitirir? Yemeği nesne alabilmiştir. Bulaşıkları bir çırpıda yıkardı. Yıkardı yüklem. Yıkayan kim? O. O neyi yıkardı? Bulaşıkları nesne alabilmiştir. Her ikisi de geçişlidir. Buralara hep seyyahlar uğrar. Uğrayan kim? Seyyahlar. Seyyahlar neyi uğrar, kimi uğrar, ne uğrar sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Bu geçişsizdir. İçirirlerdi yüklem. İçiren kim? Onlar. Onlar ne içirirlerdi? Su. Nesne alabildiği için geçişlidir. Geçişli ve geçişsiz fiil bir arada kullanılmıştır. Oku yüklem. Okuyacak olan kim? Sen. Sen neyi oku? Kitap oku. Nesne alabilmiştir. Tekrar et yüklem. Tekrar edecek olan kim? Sen. Neyi? Bildiklerini nesne alabilmiştir. Her ikisi de geçişlidir.
Uzandı yüklem. Uzanan kim? O. O neyi uzandı, kimi uzandı, ne uzandı sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Geçişsiz. Uyudu yüklem. Uyuyan kim? O. O neyi uyudu, kimi uyudu, ne uyudu sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Her ikisi de geçişsizdir. 2 numaralı cümlede hem geçişli hem geçişsiz fiil kullanılmıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişli olduğu halde nesne kullanılmamıştır? Eskiye dayanıyor. Yüklem. Eskiye dayanan ne? Anadolu Hisarı'nın bulunduğu bölgenin tarihi. Anadolu Hisarı'nın bulunduğu bölgenin tarihi neyi eskiye dayanıyor? Kimi eskiye dayanıyor? Ne eskiye dayanıyor? Sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Nesne alamamaktadır fiil. Tanıyordu yüklem. Tanıyan kim? O. O kimi tanıyordu? Bu köydeki insanların çoğunu tanıyordu. Nesne alabilmiştir ancak cümlenin içerisinde nesne vardır. Tamamlıyor yüklem. Tamamlayan kim? Her anlatıcı. Her anlatıcı neyi tamamlıyor? Konunun bir yönünü. Nesne alabilmiştir ancak cümlenin içerisinde nesne vardır. Bekledi yüklem. Bekleyen kim? O. O neyi bekledi? Evin önündeki bakkalın önünde saatlerce otobüs bekledi diyebiliriz. Yani herhangi bir nesne getirebiliriz. Fiil nesne alabildiği halde cümlenin içerisinde nesne kullanılmamıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.